Merhabalar dostlar, arkadaşlar iki Eylül iki bin yirmi dört Eylül ayının arkadaşlar ilk e, gününde, ilk işlem gününde sabahın köründe daha kargalar uyanmadan yedi yirmi dokuz geçe kamu aydınlatma platformuna Rubenis Tekstil Sanayi ve Ticaret A Ş'den özel durum açıklaması geldi. Aslında hisseye bugün çok ciddi bir etkisi olmadı. Hatta arkadaşlar <laughs> negatif etkisi oldu. Eksi üç virgül yirmi ile kapattı. Ürün satış hakkında, satışlar hakkında özet bir bilgi geçmiş. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. Şirketimizin ürün satışları kapsamında yurt içinde yedi farklı şirkette de toplam yüz milyon T L arkadaşlar K D V dahil tutarlı ürün peşin, bakın burası önemli, peşin satış sözleşmesi imzalanmıştır. Yapılan bu satış anlaşmalarına istinaden sevkiyatlar devam etmektedir diyor. Biliyorsunuz arkadaşlar geçen haftada bayağı ciddi sert hareketler gösterdi. Yukarı yönlü hareketler. Tabi bunu da düzeltmesini ister istemez bugünlerde sağlamış gibi gözüküyor. Çünkü bu güzel haberde bile açıkçası yani şöyle bakalım, geçen hafta arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam dört gün boyunca arkadaşlar tavana kilitledi ama en son dördüncü gün tavanı bozdum. Sonra aşağı beş gündür de dört beş günde aşağı doğru gidiyor. Tabii ki haberin arkadaşlar şu anda bundan dolayı, bu trendten dolayı çok da ciddi bir etkisini gün içerisinde göremedik. Üstelik borsa iki virgül seksen artıdayken arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.